Çok değerli misafirler, çok değerli hocalarım, Trakya Üniversitesi'nden, Edirne'den bize hizmet vermek için yanımızda. DEM Partisi Başkanım, Gümülcine Türk Gençler Birliği Başkanım, Gümülcine Batı Trakya İmamlar Derneği Başkanım, kurum kuruluş başkanlarım, Bakiş'ten çok değerli ablamız, Pervin ablamız da burada. Yönetim kurulu arkadaşlarımız da, bütün üyelerimiz, iyi bir katılım var diye öyle inanıyorum. En azından gelecek olan arkadaşlar da var. Özellikle gençlerimize de son dönemde çok anlamlı ve önemli etkinlikler gerçekleştiriyor, düzenliyorlar. Aslında konu çok önemli, çok hassas. 365 gündür her gün bize çok iyi örnekler veren, tırnak içerisinde engelli, aslında engelli değiller. Aslında çok güçlü, maneviyatları güçlü olan kardeşlerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz ve onların hayatlarını odağa alınca kendi hayatlarımıza bakış açısı da değişecek. Çünkü gerçek engelli olanlar biz tırnak içerisinde, yine tırnak içerisinde sağlıklı. Çünkü kime yarın ne olacağı, Allah göstermesin kazalar, her şey ne olacağı belli değil. Hangi konuma düşeceğimiz de belli değil. O yüzden bu güzel insanların, bu güçlü insanların maneviyatı, hayat sevgisi güçlü, çok azimle çalışan kardeşlerimizin, büyüklerimizin, küçüklerimizin ellerinden öpüyorum. Bizim için çok önemli. Biz de dernek olarak, Batı Trakya Müslüman Türk Toplumu olarak da bu konuda çok hassas davranıyoruz. Böyle de devam edeceğiz. Yine hoş geldiniz. Hocalarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.